Bir VAREDENLER programıyla daha sizlerleyiz. Bugün bir gül bahçesindeyiz. Adana'nın başka bir mekanında, e, gül bahçesinde nasıl bir çalışma olduğunu sizlere göstermeye çalışacağız. E, beraber çalışacağımız arkadaşlar bize anlatacak. Sizler de öğrenmiş olacaksınız. Gelin beraber bu güzellikleri nasıl yetiştirdiklerini görelim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi güllerin içindeyiz ve e, bu bahçeden sorumlu olan arkadaşımızla beraber konuşmaya başlayacağız. Kendisi bize anlatsın bakalım burada neler oluyor, neler yapılıyor ve bu güllerin buraya kadar gelmesi nasıl sağlanıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, şimdi ustam e, bize burayı bir tanıtın ama beraberinde kendinizi tanıtın.
Evet.
Ne zamandır bu işleri yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Adım Feyzi. Ee, yirmi beş yıla yakındır bu işin içinde, bu sektördeyim. Üreticiyim yani. Ee,
yirmi beş yıl önce nasıl başladınız? Yani bu e, çiçek işine girme nasıl oldu?
yirmi beş yıl önce bir şöyle zaten okul okuyordum. Yani bir şekilde bir teşvik aldım bir arkadaştan. Böyle bir şey yapalım dedik. yirmi beş yıldır da devam ediyor daha.
O teşvik nasıl bir teşvikti yani?
Yani şöyle bugün hani ne yapalım, ne edelim? Hani bir işimiz yok, bir gücümüz yok. Ne yapabiliriz acaba? Yani elimizden ne gelir?
Böyle bir ufaktan başladık. Yani şimdi arkadaşım çok şükür yirmi yirmi beş dönüme yakın seralarımız var. Yani üretim yapıyoruz. Hemen hemen Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Yani kooperatiflerimiz var. Kooperatif aracılığıyla mezatlarda satılıyor. İyi veya kötü gidiyor.
Anladım. Ee, peki bu e, süreçte e, yaşadığınız zorluklar nelerdi? Yani mesela ilk kurulum aşamasında bilerek mi girdiniz? Mesela bu e, hep gül müydü misal yoksa farklı çiçekler miydi?
Hep güldü yani. Hep gül üzerine kesme çiçekçilik olarak bizimki geçiyor. Kesme çiçekçiliği biz yapıyoruz. Yani, yani mesela fide yetiştirip de satan şeyler, üreticiler de var ama biz sadece kesme. Yani kesip e, kooperatife gönderiyoruz. Kooperatifte dükkancılar mesela. Mesela diyelim ki yani şehirlerdeki e, şu görmüş olduğunuz dükkanlar, hani böyle cavcavlı çiçekler, miçekler hepsi bizim buralardan gider mesela. Bizim üreticiler şey yapar. Onlar mezat usulüyle e, giderler oradan alırlar. Dükkanlarına katarlar. Böyle bir kovalamaca peşinde olurlar yani.
Peki e, güle başlama sebebinizde e, sürekli döngüsü olduğu için mi yoksa hani tercih neden güldü?
Tercih neden geldi? Dediğim gibi teşvik oldu. Dedi bu işi yapalım yani o ben de girdim. Yani bir de baktım bilmiyordum tabii.
Bilmiyordunuz ama.
Şimdi baktığımda da en iyi sektör bu. Yani sektörümüz niye en iyi bu? Çünkü e, ılıman olarak Adana, iklim olarak yani e, şeyi çok iyi. Mesela biz normalde kışın bile kalorifer çalıştırırız. Bak kalorifer boruları geçiyor.
Evet.
E, kaloriferler yani burada yani buranın sıcak olması lazım. En azından yirmi iki kışın yani dışarısı eksi olurken bile burası yirmi derecenin altında olmaması lazım. Çünkü bu malın yetişmesi için.
Ya da donmaması şu an.
Ya Adana'nın da iklimi ılıman mesela fazla bir maliyet olmuyor o zaman. O yüzden Adana daha çok tercih ediliyor yani çiçek konusunda. Ee,
Ve bu sebeple e, şeye geçtiniz ama hani e, misal gülün yetiştiriciliği hakkında bilginiz var mıydı?
e tabii şu an ilk başlarda yoktu ama tabii zaman içinde, içeri, içine, içerisine girdikten sonra her şeyini öğreniyorsun yani.
Hani e, birazcık böyle yapa yapa, biraz geliştire geliştire.
E tabii tabii yani böyle baka baka. Çünkü biz ne kadar da olsa hani bir şeyi bir şey yaptığımız zaman onun sonucunu gözümüzden takip edip görebiliyoruz yani. Mesela hani bunun budamasını yaptık nasıl geldi ya da ilacını attık nasıl oldu. Bunu biz hani birebir yaşadığımız için yani şöyle diyeyim hani kitaplar üzerinde görmüyoruz. Ama atıyoruz, bakıyoruz istediğimiz gibidir. Biz daha iyi yani şu an mühendislerden bile diyeyim belki daha iyi yani şey yapabiliriz. Mühendis değilik ama yani mühendislerden daha iyi mesela görsele şey biliyoruz yani çiçek şey, üretimine.
Tabii çünkü e, yaparak gördünüz ve canlı canlı şahitsiniz nasıl olduğuna dair.
Tabii yaparak biz gördük. Evet, evet aynen öyle. Aynen öyle.
E, şu anda mesela çok kişi yok burada. Sanırım e, çalışma durdu mu, ne oldu?
Ee, şöyle söyleyeyim, şu an zaten hani malı dinlendirme dönemi. Yani bitkinin e, öğretmenler günü için. Daha öğretmenler gününe Ee, bir üç dört ayımız var. Yani bu mal bir iki ay dinlenecek. Üstünde goncası kalacak. Güneşten böyle bitki şey yapacak, biraz e, enerji alacak. Ta ki böyle kışa, e, kışa girdiğimiz zaman bir budama, bir temizlik, memizlik, ilaç milaç derken yani tam an, öğretmenler gününe çıkartacağımız bir şekilde mesela öğretmenler gününe denk gelecek bir şekilde mal üreteceğiz.
Yani dinlendirme dediğimiz şeydeki fayda çiçeğin daha gür çıkması falan mı?
E, tabii tabii yani dinlendirmesi yani şöyle. Şimdi yazın bitki e, fazla çalışamıyor sıcaktan dolayı. Adana sıcak. Çalışmadığı için de e, yani en mantıklısı malı dinlendirmek, kışa daha verimli alabilmek için. Yani kışın e, mesela kışın normalde bu e, yorulmayan bir maldan kışın daha rahat, daha kaliteli bir mal alabilirsin.
Daha verimli olur, daha gür çıkar.
Evet tabii şimdi hani mesela çay, e, şu an hani şu an bitki uyuyor. Sadece üstündekiler üstündeki goncalarla besleniyor mesela. Güneşten şey yapıyor. Yatıyor yani, dinleniyor. Ama kışın geldi, e, kışa girdiğimiz zaman da bu diyeceğiz. Artık emeğimizin karşılığını verecek yani. O biz onu dinlendiriyoruz. O da sonra bize verecek yani.
İnşallah tabii ki.
<laughs>
Peki e, bu işlerin maliyeti nasıl oluyor? İşte siz bu sene e, pandemi dönemiydi.
Evet.
Birçok yer, sektör etkilendi.
Evet. Evet.
E, ama yani tarla ve çiçek olduğu için e, bir yerlere sunma şansınız sanki biraz daha fazla. E, sizi etkileme kısmı nasıl oldu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu pandemi dönemi bilmiyorum çoğu kişinin işine gelmedi ama bizim işimize geldi. İşimize niye geldi diyeceksen.
Evet.
Şimdi işimize gelmesinin sebebi de dışarıdan ithal malın gelmemesi.
Hmm.
Dışarıdan ithal, ithal edilmemesinden dolayı. Mesela ne oldu? Adana'da yetiştiren üreticiler Türkiye'ye hitap etti.
Hani
Türkiye'ye hitap etti. Yani bizim malımız kıymetlendi. Yani bunu normalde üçe satarken beş altıya sattık. Misal. E, para da kazandık ama e, ama diyorum. Yani kazancımız he.
aması var. Şimdi ben kazanç beklerken bir sevinmiştim.
He, evet, evet.
Ama şu anda aması ne?
Aması ne? Aması geçen sene aldığımız naylon.
Evet.
Aldığımız naylon on dört lira on beş arasıydı. on dört lirayla on beş lira arası. Ee, bundan bir hafta önce sordum otuz iki lira. otuz lira otuz iki lira kilosu. Yani yüzde yüz. En ufak şeyde.
yüzde yüzden fazla.
Evet, fazla gelmiş yani.
<laughs>
yüzde yüzden fazla gelmiş. Geçen sene on dört on beşe aldığımız bu sene otuza alıyoruz. Tamam, ciromuz yükselmiş ama maliyetlerimiz de öyle bir olmuş ki yani e, boş bir kazanç, boş bir kazanç olmuş oluyor yani.
Hani kazancınıza, evet. Yani kazancınıza pek sevinme durumu olmuyor gibi bir şey yani.
Heh. Yok yok öyle bir şey, sevinme olayı yok. Tamam, ciromuz yükselmiş mesela şey yapmıştık ama şimdi işe sezona da başlarken ister istemez maliyetlerimiz olacak. Giderlerimiz olacak, şeylerimiz olacak. E bakıyoruz kazancımızı yani çarpıyoruz, bölüyoruz, fit çıkıyor yani. Yani fazla şey yapmıyor. Yani korkuyoruz artık ne yapalım, ne yapabiliriz diye.
Yani aslında e, ürün olarak çok güzel bir satış oldu. Evet, yetiştirdiniz, elinizde malınız belki kalmadı da.
Evet, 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 evet. Evet. Almadı, güzel, güzel de sattık yani.
E, güzel de satıldı ama satılan oran üzerinden bir dengesizlik var çünkü kar edemiyorsunuz yani.
Evet, çok güzel sattık ha. Evet. Evet. Evet, aynen öyle. Şimdi geçen sene aldığımız ilaç, söz temsili yani üç yüz liraya aldığımız ilaç şu an altı yüz lira, yedi yüz lira. Yani Artık kazansan ne olacak? Yani sen e, söz temsili e, milletin parasını cebinde taşıyorsun. Yani milletin de dediğim şey, yani alacağın alışverişin parasını cebinde taşıyorsun yani.
Çalışanlara verilen paradır, işte ilaç parasıdır, diğer şeylerdir filan derken zaten hepsi bir yüzde yüzden fazla artınca,
Tabii. Hepsi bir maliyet yani fazla bir maliyet var, evet. E şimdi kazancımızı da sen veremiyoruz.
yani sizin normalde kar olarak eğer ki başka bir zaman olsaydı, aynı masraf olsaydı
Şu an yani çok iyi olurdu. Yani öyle olurdu yani gerçekten de öyle olurdu. Bugün kazandığımızı eskiye göre bir masraf olmuş olsaydı derik vallahi bir şey kazandık yani.
kazandık ve rahat.
İşimizi, işimizi, gücümüzü daha teknolojik, daha böyle e, daha düzgün bir şekilde yapmaya çalışırız ama şu an bakıyoruz onu göremiyoruz yani.
Yine aynı şeye döndü yani, bir farkı kalmadı yani.
Evet. Yine aynı iş. Evet. Kalmadı, yok. Geçen senelere göre farkı kalmadı.
Ki ithal mal gelirse peki bu durum ne kadar etkileyecek sizi? Şimdi bu sefer de işte dışarıdan gelmeye başlayacak tekrardan.
İthal,
Çünkü pandemiyle beraber sınırlar açılacak.
evet.
Ee, aynı maliyet, bu seneki maliyet yani yükselen maliyetten bahsediyoruz. O yükselen maliyetle beraber cironuz düşerse ne olacak bu sefer? Çünkü ithal mal gelmeye başlayacak.
E zaten her sene, her sene zaten öyle oluyor. Yani biz bakma biraz kendi emeğimizle, kendi mücadelemizle kazanıyoruz. Hani bugün hani bugün normalde biz kesim yapıyoruz, işçiliğini biz yapıyoruz, ilacını biz atıyoruz. Yeri geliyor kendi ailemden mesela oturumu getirip aldırıyorum. Maliyetimi kendim düşürüyorum yani. Bugün tam bir patron gibi değil, kendim kendi mücadelemle kazanmaya çalışıyorum ben bu işi.
Tabii tüm emeği sen de koymaya başlıyorsun.
Evet, evet. E ben bugün hani patronluk yaparsam, bütün her şeyi işçiye yaptırırsam zaten bu işten ben para kazanamam. Yani biraz kendi emeğimizden kazanıyoruz biz.
Peki ustam, o halde şöyle yapalım. Ee, sen bize bir e, fidanın nasıl gelişini, yani buradan nasıl başladığını bize anlat. Ne hale geliyor, işte sizin sürekli yaptığınız işlemleri bir anlat. Ondan sonra işlerimizi de bir görmüş olalım.
Olur, olur.
Şu anda misal ilk gelişi nasıl bir fidanın?
İlk gelişimi ilk baştan biz zaten çelik ekiyoruz, bildiğimiz yabani. Yabani e, normal toprağa da ekebiliriz, viyollara da ekebiliriz. E, bu belli bir süreden sonra çalışmaya başlar. Filizlenmeye başladığı zaman da çalışması yürürken aşısını vururuz. Yani bu e, şu görmüş olduğunuz zaten e, bir yıl içerisinde olmuş yani bu. Bir yıl daha bu daha önce de çubuktu. Aşıladık. Bir yıl içerisinde şu hale geldi yani şu duruma. Aşılama sonucunda.
Aşıladınız, aşıladınız, buraya diktiniz.
Evet. Evet evet aşılamamızı diktik.
Diktikten sonra peki ne yapıyorsunuz?
Diktikten sonra bakımını yapıyoruz. İlacını, gübresini derken hani diğer özel günlere mesela. Mesela bugün şu ayarlanmış güller. Hani iki bayram arası düğün derler ya.
Evet.
İşte o, o döneme denk getirdik. İşte bu da pandemi de var. Artık bilmiyorum satılır mı satılmaz mı onu da bilmiyoruz. Yani e, satılırsa keserik, satılmazsa da üstünde kalacak. Dinlenecek, gezecek. Evet, evet, evet.
Dinlenmiş olacak. Yani aslında satılacak mal var.
Evet. Tabii satılacak mal var.
Fakat e, e, bekliyorsunuz. Bir, güzel bir sipariş gelirse, bir şey olursa şeklinde.
Evet, evet. Evet. Evet, tabii. Tabii, tabii.
E, peki e, dinlendikten sonra bir budama daha mı oluyor yani?
Tırnak altı diyoruz biz ona aslında. Budama değil de. Hani e, filizi kestiğin yerden e, hemen altına şöyle bir tık aşağı iniyoruz. Bir tık yani şöyle bir tık aşağı iniyoruz. Hepsini öyle şey, o şekilde yapıyoruz. Çünkü normalde sen şu gülü kesip kesip daha sonra belki bunu bir hafta sonra keseceksin. Yani dengeyi sağlayabilmek için mesela bir tık alt, aşağısına düşeceksin. Hepsi bir patlasın mesela. Hepsi şu an şu an gördüğünüz gibi mesela hepsi nasıl bir geliyor?
Evet.
Yani şimdi mesela diyelim biz bunu kestik, bunu kesmeyeceğiz ama değil mi? Aradaki farkı kapatmak için tırnak altına düşüyoruz. Tırnak olayı diyoruz. Yani tırnak bir he, he, küçük bir farkla aynı e, şey yapıyoruz yani onun.
Küçük bir farkla yapılır. Büyük bir budama şekli değil de e, ufak tefek e, düzeltmeler şeklinde oluyor.
Ha, evet, evet, hayır. Hayır, hayır, evet. Aynen.
Anlıyorum. O halde biz e, ufaktan şeye doğru gidelim. E, ilk yapacağımız ürün, iş neyse oraya doğru gidelim.
Evet.
Ondan devam edelim.
Tamam, bir bir aşılama nasıl bir bakalım, eğer şeyse bir gösterelim aşılamanın.
Tamam. Aynen. Hı. O halde devam edelim. Yavaş yavaş çıkalım şimdi.
Evet.
Evet ustam, e, Feyzi Usta senin yanına getirdi bizi.
Evet.
E, önce seni bir tanıyalım.
Ben adım İsa Güzel. Ee, çiçek üretimi yapıyoruz. Aşı uygulamasını size öğreteceğiz. Nasıl şekilde aşı vuruluyor, nasıl fidan yetiştiriliyor, nasıl meydana getirilip, üretilip satıyoruz. Ona, onu anlatacağım size.
Eyvallah.
Şu anda.
Ama öncesinde sen bize bir ayrıyeten bu işe nasıl başladın onları bir anlat.
Ee, bu ayrıca bu, bu işlere hemen hemen bu yirmi beş senede başlamışız.
Hani neler yapıyorsun?
Yani yirmi beş senede bu sektörün içindeyiz. Yetiştirmesini yapıyoruz yani. Tarlalarda mesela seralarda yetiştirmesini yapıyoruz. Mezatlara gönderiyoruz. Mezatlardan satış yapıyoruz. O şey yapıyoruz yani uğraşıyoruz.
Ya şimdi mesela yirmi beş yıldır yapıyorsun abi ama hani e, bu yaptığın yirmi beş yıl içinde hep memnun muydun?
Hı hı.
Yoksa hani sıkıntılar yaşadın mı?
E, ta, e, e, tabii ki bu ne işe başlarsa sıkıntı mutlaka vardır.
Neler oldu?
Mesela sıkıntısı da vardır. E, bazı günler olduğu zaman çok sıkıntı da çektik. Çok Allah'a çok şükür yani ekmeğini de yedik. Yani bir iş sıkıntısız olmaz yani. Mutlaka sıkıntıları vardır yani. Ekonomik desen yani mesela Bu geçen seneden beri mesela yaptığımız masrafı ürettiğimiz yani hemen hemen elli elliye karşılıyor da karşılamıyor yani mesela. Mişanmasını desen, gübresini desen, e, ilaçlamasını desen, yani her türlü iki kat ise mesela gele, geçen sene diyelim bir milyarlık aldığın ilaç bu sene alıyorsun iki milyara. Yani yüzde yüz zam.
Evet, hani başa baş gidiyor ama yine de vazgeçmiyorsunuz da.
Tabii baş, he, tabii ki yine mesleğimiz yani vazgeçip <laughs> vazgeçemiyoruz.
Evet. Başka bir alternatif yok aslında.
E, tabii başka bir alternatifi yok yani yapsak. Yani bizim mesleğimiz, mecbur devam ediyoruz.
Anlıyorum.
Hey, hey çok hey az. İdare ediyoruz he.
Doğru diyorsunuz. Peki e, aşı e, nasıl bir şey? Yani bu e, aşılanması e, ne işe yarar?
Ee, aşı. Hmm. Şimdi şu anda e, gördüğünüz güller mesela aşılama, biz şu anda tek tek mesela bu şekilde öğretiyoruz, dikiyoruz. Bu yabani. Bu şu anda gül değil.
Ha.
Bu şu anda yabanıdır. Şu şekil aşılama yapıyoruz. Şu göstereyim. Şu şekil mesela şu yapraklarını alıyoruz. Şu şekil. Şuradan. Şimdi şu anda bu kırmızı gül mesela. Beyaz olsa, beyazdan kesmiş olsan hangi dala vurursan beyaz çıkar. Sarı olsa sarı çıkar. Hani hangi tür mesela diyelim beyaz lazım sana. Beyazdan çoğaltıyorsun. Kırmızı lazım sana. Kırmızıdan çoğaltıyorsun. Pembe lazım. Pembelerden çoğaltıyorsun. Şu anda biz kırmızı vuruyoruz. Şu şekil mesela bunları e, Şubat'tan şura, şimdi şu anda uygulamasını yapacağız.
Neresine tam olarak vuruyorsun?
Şu anda mesela şu şekil T şeklinde çiziyoruz. Şu anda kabuğunu açıyoruz.
Şöyle.
Hı hı.
Çevireyim mi böyle?
Fark etmez. Uygulaması için. Bir şey olmaz. Şu, şunu, şu uygulaması daha iyi buradan görselim. Şöyle. Hı hı. Şu şekil T şeklini çiziyoruz. Bunlar da şimdi pek fazla e, şeyi almamışlar. Kabuğunu fazla daha pek fazla bırakmamış, bırakmıyorlar. Şu şekil. Şu gözümüzü alıyoruz. Bu gözdür. Önemli olan bu gül olup olacak. Bunlar gül olup, bunlar yabanı. Şu şekil gözümüzü çıkarıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Şu anda bu göz. Aşı gözü. Şuradan noktası var. Noktasından patlıyor. E, patladığı zaman yabanileri alıyoruz. Sadece bu büyür gül oluyor. Şu şekil. Kabuk vermediği için biraz zor oluyor. Fazla, fazla gelişmemiş.
Peki bu ne kadar süre kalıyor?
Bu hemen hemen bir on gün, on gün, on beş gün belli oluyor. Tuttuğunu, tutmadığını belli oluyor. Belli olduktan sonra zaten gül şeylerine geçiyoruz, uygulamasına geçiyoruz. Bak bu şeyi bırak bak şu anda göz, şu anda aşıladık. Şu anda bu aşı.
Evet, yani şu şey direkt içine doğru girmiş oldu.
Heh, o aşı. Heh, içine. Şimdi şu anda lastik. Lastiğimizi alıyoruz. Şu şekil. Çünkü bağlanmazsa şey etmez. Şu şekil atıyoruz lastiğimizi. Şu şekil sarıyoruz. Sarıyoruz hava almaması için.
Yani süre olarak kendisini göstermesini bekliyorsunuz yani.
Tabii ki. O şimdi oradan e, şu anda bağlayayım şunu şu şekil. Şu anda aşı bağlanmış oldu yani. Şu anda buradan bir on gün sonra, yani on gün.
Sadece o kısmına mı yapılıyor yani başka hiçbir şey değil.
Evet, şu anda şu kısım. Evet, bu kısma şu anda bir on gün sonra şu vurduğumuz noktada e, gül patlar. Kırmızı gül, hani bildiğimiz yetişme gül. O patladığı zaman, büyüdüğü zaman, şu kadar falan olduğu zaman şu yabanisini alıyoruz. Şu yabanisi iptal ediyoruz.
Hmm.
Sadece gül gözü bırakıyoruz.
O kısım kalıyor ve ondan sonra dikiliyor.
Mesela o kısım kalır. Evet, ondan sonra buradan çıkarıp götürüp seraların altına dikiyoruz. Üretmesine başlıyoruz.
Anlıyorum.
Ha.
Peki e, şu anda misal birçok şeyi beklemek zorundayız tabii ki dikim için veya şey için.
E tabii ki. Hı hı. Şu anda dikilmesinde.
E, şu anda peki neler yapılıyor burada?
Burada şu anda e, temizlik var mesela, ot alma var, e, sulaması var, gübremesi var, ilaçlaması var. Şu anda Adana sıcak olduğu için, yani çok aşırı mesela sıcak olduğu için üretme olmuyor. Ve ürettiğimiz zaman da para etmiyor, yani pek piyasası yok. Şu anda biz dinlenmeye bırakmışız, yani gül dinleniyor. Ee, e, tabii ki, tabii ki otunu alıyoruz işte, sulamasını, gübresini, ilaçlamasını, onları yapıyoruz.
Ama küçük bakımları yine var tabii.
sekizinci ayı bekliyoruz. sekizinci ayda geldiğimiz zaman temizliğimizi, budamamızı yapıyoruz. Ondan sonra öğretmenler gününe yetiştiriyoruz. Ee, yılbaşı yetiştiriyoruz. Sevgililer gününe, üçüncü aya gönderiyoruz. Dünya Kadınlar Günlerine. Onlara göre, ona göre yetiştirmesini yapıyoruz.
Anlıyorum.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdi tamam.
Biz e, diğer e, tarafa doğru geçelim.
Hı hı. Tamam, tamam, tamam.
Aşamaları tekrar görmeye devam. Sağ olun, teşekkürler.
Oldu, sağ ol, sağ ol, sağ olasınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet ustam, şimdi ilacın başına geldik.
Evet.
üç beş çeşit şey görüyorum ama bu ilacı niye yapıyorsunuz?
Evet.
Yani bu ne için geçerli?
Yani e, şimdi her şeyden önce malın sağlıklı bir şekilde yetişmesi için yapıyoruz bunu. Ee, bizim Adana'da haşere olayları çok. Haşere yani canlı türü. Akdeniz sineği de zaten meşhurdur. Herkes bilir Akdeniz sineğinin ne zarar verdiğini. Artı trips. Yani gülün goncasının biçimsizleştirdiğini görüşüm belki size gösteririm yani şey olarak. Görürsünüz de. İlacı onlar için yapacağız. Yani ilacı bu haşerelerin, evet, gonca yapısını bozan bir böcek var.
Goncasını bozan bir yapı mı var?
Bitkinin üstünden, goncanın üstünden suyunu emiyor. Bu da doğru düzgün açmasını engelliyor. Yani düzgün açmıyor. Biçimsiz bir şekilde açıyor. Yani bunu önlemek için e, trips ilaçları kullanacağız. E, diğer koruma ilaçlarını kullanacağız. Yani bir takım ilaç karıştırıp,
Tamam. Bunları karıştırıp e, o ilaçlar hazırlanacak ve bu sayede e, o haşeratın işte ya da o trips dediğiniz böceğin önünü keseceksiniz.
evet. Evet, hazırlanacak. Evet, haşerelerin önünü, önünü kesmiş olacağız yani. Evet. Yani bitkinin sağlıklı bir şekilde gelmesini sağlayacağız.
Tamam, peki şey olarak insanlara bir zararı var mı?
Ee, şöyle diyeyim, zaten yani tabii şey yaparken maske kullanıyor çünkü sera altındayız biz.
Yani uygulanma haricinde yani.
İster istemez e, sonuçta kimyasaldır yani bunlar.
Ne kadar olsa da şöyle.
Evet tabii. Ee, önlemimizi alıyoruz yani maskelerimizi de takıp öyle girip seralarda ilaç atıyoruz. Örtü altında e, daha dikkatli olmak lazım yani. Niye? Çünkü yani sonuçta o içerideki e, sıcaklıktan bile yani nefesini e, alıp verdiğin zaman ister istemez o kimyasalı bir şekilde içine alıyorsun. Onu da önlemek için maske kullanıyoruz.
Anlıyorum. Tamam ustam, başlayalım nasıl yapacaksak.
Evet. Şimdi dediğim gibi zaten ilk önce e, bu trips tek başımıza bela olan, yani bizim üretimimizin kalitesini düşüren haşere için trips ilacı kullanacağız. Bunu da kullanmak için evet hazırlanın.
Hazırlanırken bir e, önlem alıyor muyuz yoksa?
Hayır, şey gerek yok, ona gerek yok.
Onda şey olmuyor.
Hayır, çünkü o püskürürken zaten hani duman gibi attığı için o sıkıntılı.
Sadece atarken. Sıkıntı.
Yoksa hani hazırken bir şey yok yani, normal.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Normal ilacımızı hazırlıyoruz. Holderimiz de burada. Karışımımızı yapıyoruz. Şey yaptıktan sonra evet tabi var.
Bir oranı var mı yoksa?
Bu şu an elli cc. Misal diyelim ki kaç dönüm atacağız? İki buçuk dönüm. Yani iki buçuk dönüme bir yüz cc yeterli.
Anlıyorum.
İlacda kokusu da biraz şey. Yani bunu atıp böyle atıp şey yapıyoruz.
Evet, kokusu bir anda geldi zaten.
Böyle ilacımızın içine atıyoruz. Attıktan sonra diğer koruma ilaçlarımızı da şey yapıyoruz. Ee, bundan kullanmaya gerek var mı acaba?
Valla usta sensin.
Evet.
Buraya ne lazımsa onu sen bize söyleyeceksin.
He. Şey yapalım, kullanalım onu ama buna
Şu an burada en yoğun hangisi zarar veriyorsa ona dair bir şey yapalım.
Sporokil atalım. En yoğun şu an trips. Trips atsak yani yeterli trips. Çünkü ya, e, kışın ekseri bizde hastalık oluyor, çok oluyor. Hani seralar kapalı, ekseri kapalı tuttuğumuz için e, içeride nem oranı yüksek olduğu zaman hastalıklar yapıyor. O yüzden hani koruma ilaçlarını kışa, kışın ekseri atıyoruz ama şimdi ekseri attığımız ilaçlar haşere ilaçları.
Atmak daha şey. Anladım.
Yani haşereden koruyoruz bitkiyi.
Çünkü yaz dönemi iyice çıkıyorlar ortalıklara.
Evet, evet, evet.
Bu ikisini atmak şu an için kafi.
Evet, bu ikisine yeterli, evet. Şu ikisini atmamız yeterli. Şimdi e, makine kendi karıştıracak zaten.
Buna bir şey alacak mı? Karışma filan.
Biz sadece gideceğiz, tabancamızı alacağız.
Anladım.
İçeri, seranın içerisinden arkadaşlarımız yapacak, göreceksiniz, evet.
Orada şey yaparız. Tamamdır o halde.
Evet.
Başlayalım, karışsın. Oradan da alıp gidelim.
Yani şu an karışıyor.
Ustam, yani bütün aşamalardan geçtik. Son aşama artık demet haline getiriyorsunuz.
Son aşama, evet. Demet haline getireceğiz.
Bu pazarlara mı gönderiliyor bu şekilde?
Evet, e, şu an e, bunlar demetlendikten sonra suyunu çekecek. Suyunu çektikten sonra ambalajlanacak. İstenilen şehir hangisiyse ona göndereceğiz, gidecek.
Anladım.
Sağlıklı bir şekilde gidecek.
Peki son olarak artık programı kapatacağız çünkü.
Evet.
Ee, bu işin daha iyi olabilmesi için mesela senin bir önerin, bir tavsiyen var mı herkese? Yani nasıl olabilir? Bu iş daha iyi nasıl yapılabilir?
Bu işin daha iyi yapılabilmesi için e, özel günlerimizde e, dışarıdan ithalın gelmemesini istiyoruz bize özellikle. Yani ithal malın gelmesi bizim malımızın biraz kıymetini düşürüyor. Yani sıkıntılarımız oluyor. İstediğimiz piyasayı kuramıyoruz. Yani istediğimiz emeğimizin karşılığını alamıyoruz işin gerçeği.
Yani e, çok yoğun bir giriş olduğu için sizin malınızın değeri mi olmuyor ya da piyasaya?
Evet, yani çoğal, çoğalıyor mesela, mal çoğalıyor. Bugün yani Türkiye'ye yetecek kapasite var mesela bizim üretim, yani üretici arkadaşlarımızla beraber, yani bizim tek değil. Yani Türkiye'ye yetecek bir kapasitemiz var ama dışarıdan da geldiği zaman bu el ne yapıyor? Mal çoğalıyor. İster istemez çok düşük bir fiyata gidiyor. Bu da bizim maliyetimizi kurtarmıyor, bizim işimizi kurtarmıyor.
Anlıyorum.
Evet.
O halde biz size teşekkür ediyoruz. O arada siz zaten e, işinizi artık son demet halini yapacaksınız.
Ben teşekkür ediyorum. Evet, son demeti yapacağız.
Eyvallah.
Evet.
Ben e, size teşekkür ediyorum. Bizi ağırladınız.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ben veda edeyim. Ardından zaten demetimiz yapılacak zaten.
Evet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Bir VAREDENLER programının daha sonuna geldik. Bugün bir e, gül bahçesindeydik. Güllerin nasıl e, bakımı yapılır, nasıl yetiştirilir onları görmeye çalıştık. Şimdi ustamız e, son halini de verecek buna ve biz buradan başka alanlara geçmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyoruz.